Sakin. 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 Sakin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Bu şey ya, bildiğimiz bu ya, bildiğimiz araba lastiği. Aa, ay yavrum. Maalesef yine şiddet görmüş olan bir atımız var. Ve koşum takımları ve çok ağır yük taşıdığı için göğüs bölgesinde ciddi yaraları var. Zaten çok da mutsuz da karşıladık. Yani ben bu tabii yarayı temizledik. Şu an dikişlik değil. Ama şu an takibini yapacağız. Antibiyotiklerimizle başlayacağız. Şu an için hayvanın genel durumu da çok iyi değil. İnanılmaz mutsuz. Nalları çok kötü. Nalların altına koydukları, asfaltta kayması için koydukları lastikler var. Onlar artık iyideni ayaklardaki travmayı da arttırmış tabii. Şimdi bunların hepsini sökeceğiz, temizleyeceğiz, yeniden nallayacağız. Bakıma alacağız. Bakımın arkasından da sahiplendireceğiz. Bir yerimiz var, oraya göndereceğiz. Orada tabii ömrünün sonuna kadar çok daha mutlu yaşayacağını biliyorum. Yani şehir merkezinde yani insanları nitelendirmek istemiyorum. Bazı kişilerce atların böyle koşum takımı olarak kullanılmak ya da artık bazı geri dönüşüm maddelerini atla ya da koşum takarak o şekilde bir sistemle çalıştırmasının artık doğru olmadığını biliyoruz. Artık bu konuda belediyeler zaten bu sistemi kurmuş durumda. Neden bu atlar sokaklarda? Neden bu atlarda koşum takımı takılıyor? Neden böyle bir travmaya maruz kalıyorlar? Yani bir hekim olarak beni gerçekten çok üzüyor bunlar. Çünkü şu an böyle çok mutsuz gibi görünse de genel durum toparladıktan sonra bence inci gibi parlayacağını düşünüyoruz. Biraz zamana ihtiyacı var, iyi beslenmeye ve iyi bir rehabilitasyona ihtiyacı var. Onları tamamladıktan sonra Beyaz İnci çok daha keyifli bir şekilde karşınıza çıkartacağımızı biliyoruz. Çok ender rastlanan bir durum. Çünkü burada ağırlıklı kedi ve köpek üstüne kurulu ama uzmanlık alanlarımız içerisinde at da var tabii.
Rehabilitasyonunu sağlayacak bir alanımız tabii ki yok ama bu konuda bazı çiftlikleri kullanıyoruz. Sağ olsun onlar da bize kapılarını her zaman açmış durumdadır. Orada diğer atlarla birlikte güzel bir rehabilitasyon sistemi geçirecek ve biz orada düzenli olarak bakımlarını orada yapacağız. Burada tabii ki olmaz. Onun için çok daha özel bir alan, en azından padok sisteminin kurulmuş olması lazım. Yürüyüş alanlarının düzenli yapılması lazım. Düzenli beslenmesi lazım. Ve bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman huzurlu bir ortam oluşturmak tedavinin en büyük kaynağı. O yüzden de şimdilik Beyaz İnci dedik. Bakalım Beyaz İnci'yi herhalde 1-2 hafta sonra çok çok daha iyi göreceğimizi biliyorum.